Merhaba arkadaşlar. Bugün 9 Ağustos 2020 Pazar günü. Her hafta pazar olduğu gibi bugün de arıları kontrol ediyorum. Bu dede kolonisi arkadaşlar. Geçmiş olduğu için çekmek istedim. Bu koloniyi 3 hafta önce bal hasatını yapıp yaklaşık 3 litre şerbetledim. Bal hasadından bir gün sonra. Ve devamında 20 mililitre formik asit yaptım. Öncesinde tabii ki varroa sayımı ve biyomekanik varroa mücadelesi yapıldı ama formik asit yapmamda iki tane amaç vardı arkadaşlar. Bir tanesi varroa olmadığını biliyorum. Bu varroa değil. İçindeki güvelerin de koloniyi terk etmeleri ya da kuluçka sisteminin bozularak güvelerden de arınmak amacıyla formik yaptım. Varroa zaten biyomekanik varroa mücadelesi yapıp aynı anda anarı değiştirdiğimiz için de yok denecek kadar azdı. Zaten formik asit yaptığımda da 3-4 tane varroa düştü. O da hiçbir şey demek. 3 hafta boyunca da arkadaşlar geri kalan stoğunu tamamlamaya çalıştım. Şu anda benim kış için tamam bundan sonra kışa girdik demek için tam tamına 1,5 ay gibi bir sürem var arkadaşlar. 10 çerçeve kışlayacak. Şu anda 9 kilo net çerçevelerden süzsek stok var içinde arkadaşlar. 9 kilo yetecek mi? Tabii ki yetmeyecek. Ancak besleme yaparken aşırıya kaçmamak lazım. Bir de bölge florasında bundan sonra bal gelecek mi? Onu da bilmek ve ona göre stoklama yapmak gerekiyor. Şimdi normalde %70 stoğu bunun tamam. Ama biz de 9. ayda Amerikan sarmaşığı dediğimiz orman sarmaşığı sarmaşıktan nektar geliyor. Bu şekilde güçlü koloniler 4-5 kiloya yakın stok yapabiliyorlar o sarmaşıktan. Eğer Eylül ayında sarmaşık bal verirse bu koloninin stoğunu kendi haliyle tamamlayacak. Büyük ihtimalle de öyle olacağını düşünüyorum. Ben zaten varroa mücadelesi olarak yapmam gerekeni yaptım. Erken bahardan itibaren yaklaşık 6-7 defa erkek çerçeve kestim. Onun üzerine biyomekanik varroa mücadelesi yaptım. Anarısını alarak ve bir prosedür bu aslında arkadaşlar. En son kalan varroalarda zaten tuzak bir çerçeveye hapsedip koloni dışına çıkartmıştım. Onun üzerine de zaten varsa formik asitle kalanı da iptal ettik. Ve şu anda koloni kışa hazır. Bundan sonra yapmam gereken tek şey var arkadaşlar. Varroa var mı diye ya da herhangi bir koloniden buraya Varroa bulaşıklığı olacak mı diye içerisindeki varroa baskısını saymak. Bu da zaten tepsiye dökülenlerle ya da pudra şekeri ya da karbondioksit dediğimiz gazla yapılıyor. Bir diğeri de bundan sonra eğer sarmaşıktan aşırı bir nektar gelirse kuluçkayı bloke etmemesi adına belki bir çerçevesini alıp yeni bir sahip verilebilir ya da başka bir kabarmış çerçeve verilebilir. Bu şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi beslemek, özellikle de şu anda genç işçi arıların olduğu bu yaz mevsiminde bölgemde polen geldiği için kuluçka düzeni bozulmayacak. Beslemeyi bu yaşlı arılara yaptırıyorum. Sonbaharda da Eylül 20 gibi 20'ye kadar zaten diğerinde eksik olan kolonilerde besleme sorunu varsa onlara haftada birer litre, ikişer litre takviye vererek hepsini aynı seviyeye getirip aşağı yukarı çerçeve başı 1,5 kilo 2 kiloya yakın stok bırakıyoruz. Normal büyük kolonilerimde benim kovanlarımda 12-13 kilo, en fazla 15 kilo fazlasıyla kışı çıkartıyor. Bu da baharda besleme yapmıyorum zaten. Baharda yapacağım besleme prosedürünü şimdi yapıp bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koloni bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir şeyine karışmayacağım bundan sonra. Sadece varroa var mı diye 3 haftada bir ayda bir altına tepsiyi takıp kontrol edeceğim. Hepsi bu arkadaşlar. Kışa kadar eğer varovasız gidebilirsek, kışın da yavru bittiğinde bir defa oksalik asit damlatma yaparak varroa problemini 2020 için tamamen bitirmiş oluyor. Zaten besleme sıkıntısında bölge floramı bildiğim için arılarımın da genetik olarak ne kadar bal tükettiğini biliyorum. Ona göre ayar ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle diğer kolonileri göstereyim arkadaşlar. Bunu yeni böldüm. Sıfır kuluçkası var. 10 çerçeve. Diğer kolonilerin üzerine kasaları alırken orada fazla gelen arıları buna biriktirip yaklaşık 10 çerçeve bir arı oluşturdum. Anarı taktım. Bunlar normal 7 çerçevelik kolonilerim arkadaşlar. Bu senenin bölmeleri. Bu da zaten benim turbo termik kovanım. Arılığın en rezil kovanı zaten. O. Bunlar kışa zaten arkadaşlar 7'şer çerçeve girecek bu küçükler. Termik de aynı. Bunun ikisi de aşağı yukarı 10 çerçeve rahat girer. Çünkü şöyle bir düşünün arkadaşlar. Şurada 3 çerçeve taş gibi bir kuluçka oluşsun. <clears throat> 2 çerçeve de yarım çerçeve. 4 çerçeve bir patladığında arkadaşlar zaten 10 çerçeve taş gibi basan bir arı oluyor. Bunun öncesinde de iç arıları var zaten. Benim bölgemde kuluçka matematiği çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Arıların Nasıl diyeyim? Arıların vitalite olması da bunu etkiliyor. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Küçük bir videoda hafif yani çok da az olsa bilgilendirmeye çalıştım sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.